Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Kupam neden bu kadar az diyorsanız Brawl Stars hesabına daha yeni başladım. Yeni bir hesap bu. Hangi karakteri seçelim? Rico. Bunları tamamlayan var mı arkadaşlar? Vallahi ben tamamlayamadım, çok zorlar. Hemen harita oluşturacağım. Yok, harita mı oynasam ya? Arkadaşlar şuraları hemen bir düzenleyeyim ben. Bir bekleyin. Şunu seçeyim buradan. Şuradan bunu. Şuradan Fengen'i Rico'yu. Bu arada arkadaşlar kulübümün adı bu, CR7. Üyeyim. Katılmak isteyen gelebilir kulübe. Beraber oynarız. Kulüp açmayı hedefliyorum. Açabilirsem, yani param yeterse oyunda, çok kişi gelirse açarım kulüp. Hepiniz gelirsiniz. Açalım mı? Yorumlara yazın bunu. Ünvan yok. Buradan bunu elmas seçelim. Bunu değiştireceğim. Buraya. Bu. Yok, Edgar olsun. Tamam. Şimdi savaşa geçelim arkadaşlar. Bugün Shelly'yi ya da Rico'yu 400 kupa yapmaya çalışacağız. Yapabilirsek ne olsun? Kulüp açalım. Yapabilirsek. Hep beraber oynayabileceğimiz bir kulüp açalım. Yakında yüzümü gösteriyorum. İzlemekte kalın sadece videoları. <clears throat> Başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like de atabilirsiniz. O zorunlu değil. Abone olmayı unutmayın ama. Biraz kötü oynuyorum. Zaten önceden Brawl Stars videolarından anlamışsınızdır. Böyle pusuyorlar.
Arkadaşlar, bunlar bu tur bebek işi oldu. Aa, öldüremedim. Yendik arkadaşlar bu turu. Yendik. Diğer turda yenersek aynı şekilde çok güzel olacaktır. Bu arada adımı bilmeyenler için söyleyeyim. Adım Tuğra Alp Aslan. Tuğra Aslan olduğuna bakmayın. Yenildik. Arkadaşlar, sürekli böyle sesli videolar gelmesini istiyorsanız like atın. 100 like'ı geçerse sürekli böyle sesli sesli videolar atacağım. Bir de ne çekmemi istiyorsanız yorumlara da yazabilirsiniz onu. Hadi bakalım, bu maç bizde. Aranızda hasta olanlar varsa geçmiş olsun. Çok kolaylar arkadaşlar bu Frankler. Canları full olunca biraz zor oluyor ama aslında kolaylar. Size bir taktik anlatacağım. El Primo ile adam üstünüze atlıyorsa siz de onu atlayın. Çok kolaydı bunlar. Bunlar bot gibi oynuyor. Şimdi Edgar'ı seçiyorum. Yanımda kardeşimin olmasını istiyorsanız diğer videoda kardeşim yanımda olur. Siz yeter ki 100 like'ı geçin. Bu savaştan sonra videoyu kapatacağız. Videolar hep böyle kısa gelecek. Daha türlü gelemez. Uzun bir süre böyle gelecek yani.
I could do this if I wanted to.
Bot gel bakayım buraya, bot oğlu.
Leave me alone.
Çok kolay bir bot. Botlar ne zaman biteceksiniz botlar? Çok kolaysınız. Küçük botlar. Double kill. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda kardeşimi de alacağım tabii kendisi isterse. Bay bay. Bay bay. İzlemekte kalın.